Yani şeyden başlayabilirim herhalde. Belki Çoça'yla tanışma ve aslında o benim için biraz çocuk haklarıyla da tanışma hikayesi oldu. Belki öyle başlasam. Ee, çünkü yani işte ben siyaset bilimi okudum. Akademisyen olmak için debeleniyordum belli bir süre. O olmadı. Yani hani siyaset bilimi doktoru oldum ama hiç o süre boyunca işte bu kadar çalışma boyunca çocuklarla ilgili hiçbir şey yapmamıştım hayatımda. O üniversitede kadro olmayınca aslında başka tür bir arayış, bir de Ankara'dan da çıkayım artık hali, biraz belki küçük hayal kırıklığı, o da mümkün onu söylemek. O sırada eğitim reformu girişiminde bir e, proje vardı. O projeye uzman arıyorlardı. Ben de oraya girdim ve aslında ilk çocuk meselesiyle e, çalışmaya başlamam öyle bir şey oldu. Kız çocukların eğitime katılmasıyla ilgili bir projeydi o. Ve aslında bana kapıyı açan, bütün bu yolu açan da orası oldu hakikaten. Burcu Meltem Arık e, Erege'de çalışmaya başladı bir dönemde. Ve aslında o söyledi. Bilgi Üniversitesi'nde bir birim kuruluyor, çocuklarla çalışacaklar. Sen de çok keyif alabilirsin. Ekibi de Ayşe'yi tanıyordu aslında Burcu. Kızlar yoktu o zaman belki de zaten falan. Dolayısıyla öyle bir şeyle e, girdim ben hikayeye. E, o zaman birlikte çalıştığımız e, Şaylan'la görüştüm falan. Hani ne yapacağımı da bilmiyorum, ne olduğunu da bilmiyorum. Çocuk yani hak tamam, haktan biraz anlıyoruz o ayrı <laughs> ama yani genel bir çocuk hakları mefhumu falan. Öyle şeyler yoktu bende hakikaten. Hiç çocukla çalışma deneyimi yok, hiçbir şey yok falan. Ama çok heyecanlandım. Gerçekten bir böyle küçük bir arama toplantısı gibi bir şey yapmışlardı. Ayşeler Bilgi'de bir küçük salonda.
Hı hı.
Orada işte tanışıp edip aa bu ilginç bir mevzu falan diye hani hakikaten birazcık öyle hani el yordamı ve e, merakla başladı benim için aslında. Bir dönemin sonunda, bir süre geçtikten sonra da Çoça'da çalışmaya başladım hakikaten. Yarı gönüllü, yarı profesyonel gibi gibi. Öyle açıldı kapı. Ondan beri de aslında işte bu sene iki bin dokuz, işte on yıl olmuş. Başka bir şey yapmıyorum neredeyse yani. Enteresan bir durum oldu. Tabii benim için şey gibi bir şey de oldu. Bunu da konuşuruz belki sonra da. Aslında siyaset biliminin ne kadar meseleyle alakalı olduğunu, ne kadar benim görmezden gelmiş olduğumu çocukları bir özne olarak falan fark ettim aslında bütün o çalışmalarda. Oradan da ayrı da bir kapı açıldı. Biraz daha belki akademik diyebileceğimiz de bir şey. Yarı akademik. Mesela benim hikayem birazcık böyle. Çocuk haklarıyla ve bu alanla tanışma hikayem böyle.
Ben aslında üniversitede gönüllülük çalışmalarıyla çocuk çalışmasına başladım. Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde Sosyal Hizmet Kulübü'yle iki bin üç iki bin dört yıllarında. Daha önce hiç böyle hani ne bileyim lisedeyken ya da şeydeyken hani ne bileyim çocuklarla ilgili gönüllü çalışmalar, gönüllülük, sivil toplum kuruluşu falan bu tür şeylerle ilgili hiçbir <clears throat> ilişkim olmamıştı açıkçası.
Çocuklarla çalışmam da aslında tesadüf. Yani ben aslında böyle hadi çocuklara acıyayım, hadi onlara yardım edeyim falan öyle bir şey yoktu e, aklımda. Kulübe girdiğimde sadece çocuk projeleriyle ilgili gönüllü arayışı vardı ve ben hani pat diye oradan başladım. Ama sonrasında sadece yani üniversitedeyken yani bölümümden daha çok hani hem kulüp arkadaşlarımla birlikte çocuklara yönelik çeşitli projelerde yer aldım. Bunlar doğrudan çocuklarla çalıştığımız projelerde oluyordu. Daha insan hakları temelli yani çalışmalarda oluyordu. İşte insan hakları sempozyumu düzenlemek falan gibi. Bu bağlamda aslında biraz çocuk haklarıyla tanışmış oldum ve e, açıkçası benim için şöyle bir farklı bir durum da var kulüp çalışmasının. Çünkü ben e, kendi okuduğum bölümden vazgeçmeye de o şekilde karar vermiş oldum. E, bir de açıkçası şeyi çok keşfetmeye başladım bu çocuklarla çalışırken falan. Aslında okulda olduğum bölüm yani e, yani kimya mühendisliği okuyordum ve yani aslında ne kadar istemediğim bir bölüm. Hep böyle şey hatıralarım canlanıyordu. Yani ben aslında ne kadar çok dilekçe vermiştim ve reddeyemiştim lisedeyken. Yetişkinlerin benim için iyi şeyler düşündüğünü e, düşünüyordum ama kendim çocuklarla bir arada olduğumda hani kendimin de aslında bu sistem içerisinde daha buraya gelmemin ve yani o bölümü okumamın aslında kendi sorumluluğum değil aslında yetişkinlerin birazcık benim üzerimdeki olan baskısı olduğunu fark ettim. Sonrasında e, aslında tabii kulüpteyken Toplum Gönüllüleri Vakfı ile de ilişkilenmiştim. O sırada e, Toplum Gönüllüleri Vakfı aracılığıyla yürüttüğümüz çocuk projelerinden aslında Ayşe ile tanışıyordum ben. Ee, ve aynı zamanda Bilgi Üniversitesi'ndeki işte Yörük'le falan da tanışıyordum. Aslında Çoça'ya tanışma hikayem de biraz buralardan oldu. Ee, bir de aslında hala Boğaziçi Üniversitesi Sosyal Hizmet Kulübü'nün devam eden çocuk şenliklerini biz e, kulüpteyken ilk başlatmıştık. Ve Çoça da ilk çocuk şenliğiyle başladı. Böyle bir çocuk şenliği hazırlığı aslında. Benim Çoça ile ilk tanışmam yani aslında bir şenlik hazırlığı. Festival, e, çocuk festivali, çocuk şenliği hazırlığı. Yani böyle hani iki bin dört yılından beri sürekli çocuk şenlikleri yapan bir biri olmuş oluyorum. Festival organizasyonundan <laughs> çocuk hakları alanında çalışmaya böyle bir kayma var. E, ve açıkçası Çoça'ya gelirken benim hedefim daha doğrudan çocuklarla çalışmaktı. Yani bir çocuk merkezi kurulma fikri vardı mesela ve beni çok cezbeden şeylerden bir tanesi doğrudan <laughs> çocuklarla çalışacağımız bir merkezin de hayaliydi e, açıkçası. E, çünkü daha önceki deneyimde daha doğrudan çocuklardı. Yani çocuk haklarını daha teorik vermek ya da çocuklarla çalışanlarla eğitim yapmak deneyimim yoktu. O sonra Çoça'da e, edindiğim bir deneyim oldu.
Şimdi düşündüm, çocuk haklarıyla e, işte hemhal olmam Çoça aslında daha çok ama çocuklarla ilgili daha önceleri yaptığım birçok şey var benim. Aslında düşündüm düşündüm hani yani Gözde'nin anlattığı gibi ben de gönüllülük yaptım çocuklarla, işte Çocuklara Yeniden Özgürlük Vakfı'nda e, ilk işte Ankara'dan, üniversiteden mezun olup İstanbul'a geldiğim zaman iki yıl e, yüksek lisans sırasında da gönüllülük yapmıştım. Sonra kısa bir özel sektör deneyimim var benim. O, o esnada da orada e, çalışmıştım. İşte yaşamlarında riskler bulunan çocuklarla aslında E, hafta sonları çalışmalar yapıyorduk ve benim için çok gerçekten öğretici ve çok keyifli bir çalışmaydı. Bir ekip olarak, takım olarak bir takım şeyleri kendi yaşamımızdaki ve çocukların yaşamındaki değiştirmekle ilgili çok güzel bir deneyimdi. Orada ben Emrah'la, Emrah Kırmızısoy'la tanışmıştım. O da çünkü o sırada orada çalışıyordu. Dolayısıyla benim kendi adıma hani e, fiilen çocuklarla çalışma şeyim orada başlıyor. Ama aslında düşündüm daha da e, annemle de ilgili benim. Çünkü annem de bu alanda çalışan birisi benim. Hani çocuk istismarına ilişkin e, çalışan biri. Yani çocukla ilgili birçok çalışmada yer aldı. Tabii ben de hani büyürken aslında onunla beraber bunları gözlemleme şansım oldu. Ne bileyim hani Türkiye'de Susam Sokağı'nın ilk yapıldığı yıllarda onun senaryoları gelirdi bizim eve. Onu, annem okurdu, ben de biz onunla tartışırdık falan <laughs> hatırlıyorum yani. Ben herhalde şeydim, ortaokuldaydım o sırada. Farklı çocukluklar var.
Hmm.
Yani kendi çocukluğum dışında çok farklı çocuklukların yaşanmakta olduğunu fark etmem bayağı eski aslında. Ee, ama hani çocuk hakları meselesi hakikaten Çoça'yla benim öğrendiğim bir şey. Çünkü e, öncesinde ben hani ağırlıkla gençlerle çalışıyordum. E, Toplum Gönülleri Vakfı'nda çalışırken şeydi, projelerle ilgili çalışıyordum. Orada da çok farklı projeler yürütüyor gençler. Dolayısıyla hani çocuklarla yürüttükleri e, projeler de var. Hani Gözde'nin bahsettiği gibi. İşte ne bileyim kütüphanelerle ilgili de vardı, işte ne bileyim sağlıkla ilgili vardı. Dolayısıyla hani gençlerin e, özne olduğu çalışmalardı. Ama orada da tabii yani gençler de çok yoğun bir şekilde çocuklarla çalıştıkları için orada da birçok şey öğrendim buna ilişkin. Ama çocuk hakları meselesi hakikaten daha çok Çoça'ya geldikten sonra bir de hani Gündem Çocuk Derneği'nin kuruluşuyla da benim için ilgisi var. Çünkü ben hani Çoça başlamadan önce hani orada yer almaya başlamıştım ve orada da hani bu alanda çok deneyimli birçok arkadaşım var ve hani o, o da benim için bir öğrenme sürecini başlatmıştı. Ama hani kendi adıma çocuk haklarının ne olduğunu, işte çocuklara bakış açısı, çocukların özne olması meselesi, hani çocukların söz sahibi olması meselesi falan hep onlar daha ağırlıkla Çoça'da e, rastlaştığım şeyler benim.
İlk önce belki çocuk hakları kavramını ne zaman duydum onu söyleyebilirim. Çocuk hakları kavramını böyle doksanların başında e, çocukluğumda duyduğum bir kavram olarak hatırlıyorum. İşte Türkiye'nin daha sonradan fark ettiğim işte Türkiye'nin tam Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne taraf olma e, dönemiymiş. Babam avukattı, işte çevresindeki avukat arkadaşlarının işte eve geldiklerinde ya da çeşitli yerlerde böyle lafının geçtiğini, hani çocuk hakları lafını ilk duyduğum doksanların başı. Ama ardından çok uzun seneler tekrar ilişkim olmadı. Çoça'ya gelmeden önce zaten hani Çocuk Çalışmaları Biriminin kuruluşu üniversite mezuniyetime neredeyse denk geliyor. Üniversite son sınıf itibariyle Bilgi Üniversitesi Gençlik Çalışmaları Biriminde gönüllü olarak çalışmaya başlamıştım. Sene iki bin altı. Aynı zamanda da yine üniversite mezuniyeti sırasında da e, Türkiye Ekonomik ve Sosyal Etütler Vakfı'nda hem bir e, bitirme projemizi e, onlarla birlikte yürütmüştük. Bitirme projesinin ardından da bir yaz boyunca e, proje asistanı olarak E, iyi yönetişim programında devam ettim. Ardından aslında Gözde'nin de söylediği gibi benim de Çoça'ya ilk davet edilişim Gençlik Çalışmaları Birim, birimiyle de deneyimim daha festival üzerinden e, olduğu için işte Kasım ayında bir e, çocuk festivali yapacağız. E, gelip destek olur musundu? Çünkü Şaylan Uran o dönem işte Çocuk Çalışmaları Biriminin kuruluşu aşamasında aktif rol alıyordu. E, benim de üniversiteden birkaç farklı dersimden hocam ve danışmanımdı. Dolayısıyla hani bir festival teklifi üzerine işte yirmi Kasım'da üniversitede bir festival var, gelir misin teklifiyle aslında ilk kez Çoça'nın adını, varlığını e, ve ilk faaliyetini duymuş oldum. Ya işte Zeynep'le de konuşurken sen de mi, Semiha Baba'nınla yaptığımız aslında bir şey vardı. Hani alanda ne eksik, ihtiyaç ne, materyal niye üretmiyorsunuz, hani niye çocuk hakları eğitimine.
Hmm, ilk zamanlar değil mi?
Bak ben
İlk zaman
Odaklanma meselesi.
onu mesela Semiha Baban'la konuştuğumuzu hiç hatırlamıyorum.
Doğru, Semiha Baban'dı değil mi?
Semiha Baban'dı.
Yanlış.
Evet evet.
Evet, evet, evet.
Ha, ben, ben hatırlıyorum.
Semiha Baban.
Ya doğrusu bunu yani toplantıyı hatırlıyorum ama bunu konuştuğumuzu
Yani o şey gibi.
O, ondan sonra biraz şeye çıkmıştık işte bu materyal meselesine.
hatırlamıyorum.
O, zaten o zaman Söz Küçüğün projesi galiba olmuştu, değil mi?
Yazdı. Hayır, olmamıştı.
Olmamış mıydı?
Tam onun akabininde de Söz Küçüğün oldu.
Ha, ben de sanki oldu ama neyle devam edelim, böyle dağılıyor muyuz, her şeyi mi yapıyoruz, nasıl yapıyoruz?
Evet evet sanki bir şeyler vardı.
Sanki böyle bir şeydi yani, merkez mi, eğitimde haklar mı, yerelde haritalama mı falan, böyle bir sürü şeyin karmaşıklığını onunla çözmüştük sanki, değil
Çünkü işte iki
İlk köprüsü
mi?
bin
vardı.
Ben de öyle hatırlıyorum.
sekiz, iki bin sekiz yaz galiba.
Benim için hakikaten önemli bir dön- şey o. Çünkü e, hani bocalama diyeceğim de doğru kelime bocalama değil, bir arayış hali. Yani yapılması gereken bir sürü şey var. Çoça olarak söylüyorum bunu alanda. Çocuklarla ilgili yapılması gereken bir sürü şey var. Biz neresinden tutalım? Gözde'nin falan da söylediği gibi işte hikaye ilk başta aslında bizim merkez olsun ve çocuklarla çalışalım diye başladı. Bütün motivasyonumuz oradaydı. Ee, ama ondan sonra hem çeşitli e, maddi ve teknik zorluklar nedeniyle onun çok zor olacağı ortaya çıktı. Hem de biz de belki çok alan yaratamadık onun için ama bir yandan da tabii şunu da söylemek lazım. Yani çocuğu bütün tarihi boyunca maddi zorlukla uğraşmaya çalıştığı için bir yandan da kendimizi döndürecek bir projelendirme yapılabilecek bir şeye de ihtiyaç var. Dolayısıyla merkez inanılmaz bir maddi kaynak gerektiriyor. O yok ama öbür taraftan bizim para kazanmamız gerekiyor ki yaptığımız işleri yapmayı sürdürelim gibi. Yanlış bir şey söylüyorsam düzeltin ama bu bizim için önemli bir şeydi hep.
Yo yo hayır, doğru.
Yani biz nasıl var olacağız? O varoluşun içinde neye odaklanalım? Ve aslında o işte hani üretmek zorunda kalan bütün kişiler ve kurumlar biliyor. Şey neredeyse aslında ona doğru evriliyorsun biraz. Dolayısıyla birazcık böyle hani tırnak içinde amorf bir yapı. Evet işte haritalama da yapabiliriz. Materyal de geliştirebiliriz. Çocuklarla doğrudan da çalışabiliriz. Sürekli festival yapıp onunla falan filan yani böyle bir şey içinde Semiha Hoca'yla onu da Şaylan önermişti gibi hatırlıyorum.
Muhtemelen.
Evet.
Ya gerçekten çok aydınlatıcı bir toplantı olmuştu benim için. Çünkü orada biraz daha çok o kadar net sorular sormuştu ki o sorularla biz birlikte tartışmaya ve konuşmaya başladık ve onun sonrasında dedik ki evet şimdiki an için çocuk hakları eğitimine odaklanmak bizim için mantıklı. Bunun için de çocuklarla çalışmak da olur.
Ço- hak bilinci kazanmaları için materyal üretmek olur çocuklarla çalışılsın diye ve aynı zamanda çocuklarla çalışan yetişkinleri desteklemek olur. Dolayısıyla o böyle ha bir dakika gene başka bir sürü şey yaptık süreçte ama benim için hep şeydi, bir dakika bizim odağımız burası, biz ne yaptığımızı biliyoruz ve bunun için çaba harcıyoruz gibi. O yüzden benim için yani hem benim alanda kişisel olarak var olabilmemi ya da ne yapıyor olduğumu netleştirmemi kolaylaştıran hem de kurum olarak Çoça'nın Çoça'nın işi budur dediğimiz bir şey olduğu için bence benim açımdan kritik bir şeydi o.
Şimdi Çoça için e, kuruluş aşamasında ben yani belki hani kuruluşla ilgili e, şey çok önemli. Biraz önce Zeynep'in bahsettiği o kaynak meselesi, sürdürülebilirlik meselesi. Çünkü hani tamamen kendi kaynaklarıyla sürdürülecek bir kurum kurmak çok kolay değil gerçekten. O dönemde de değildi ki biz yani bunu iki bin yedi yılında kurmaya başladık diyeyim. Biz kurulduk dememiz bayağı uzun sürdü. Hatta demin şeyi de çağrıştırdı bana, biz epey uzun bir süre hani ne işle uğraşmalıyız, bunun kaynağını nasıl bulmalıyız, esas şunları yapmak istiyoruz ama bu konuda bir şey yaparsak daha fazla kaynak bulabiliriz. Zaten o konuda, o konuda da ihtiyaç var, o zaman onu da yapabiliriz gibi böyle hani bir, bir tür hani sürekli şey yaptığımız, tartıştığımız kendi aramızda işte çözüm bulmaya çalıştığımız süreçler oldu. Bir ara şey diye düşünüyorduk. Ee, böyle sanki kocaman bir deniz var, denizde bir tane kayık var. Biz hepimiz birlikte Çoça kayığındayız. Ondan sonra kayık böyle bir, bir rüzgar oradan esiyor, hop o tarafa gidiyor, sonra öbür taraftan rüzgar esiyor. Hani onu bile düşünmüştük, öyle bir şey konuşup eğlendiğimizi falan hatırlıyorum. Dolayısıyla aslında şey hiç kolay bir şey değil. Hani bir kurum kurarken bir arkasında hani bir üniversitenin içinde bir kurum bile olsa hani hem onun hangi konularda çocuklara ilişkin hangi konularda çalışması öncelikli, ona karar vermek, hem de o, ona karar verdikten sonra da onun için kaynak geliştirmek çok kolay bir şey değil gerçekten. Biz bunu bayağı iyi deneyimledik. Ama yine de süreçte hani e, Çoça için bence en ilk dönüm noktalarından bir tanesi hakikaten çocuk hakları eğitimi ve belki Söz Küçüğün projesi. Çünkü Söz Küçüğün oyunu bizim için şey oldu, hani hem ilk kaynak geliştirdiğimiz projeydi hem de çok böyle farklı tarafları bir arada buluşturduğumuz, işte hep birlikte çocuk hakları üzerine çok uzun süre düşündüğümüz ve o e, oyunun içinde e, çocukların gündelik yaşamında neler yaşadıkları da bulunduğu için hani gündelik yaşamlarında çocuklar çocuk haklarıyla nasıl karşılaşıyorlar?
Hmm.
İşte e, öğretmen arkadaşlar da vardı aramızda, işte isimlerini de belki söylemek lazım. Meltem vardı, ondan sonra Ali vardı, evet.
Ali vardı.
Yani Çağdaş Drama Derneği'nden arkadaşlarımız da vardı, öğretmen arkadaşlarımız da vardı. İşte oyunu geliştirme konusunda daha fazla uzmanlığı olan işte Gülesin vardı, Gülesin ne Mutlu. Diğer ekipteki oyuncu arkadaşlar vardı, Yaman vardı filan da.
Yaman vardı.
Dolayısıyla böyle hani biz de hepimiz vardık ve hep birlikte bu ekip olarak biz birçok toplantı yaptık çocukların gündelik yaşamında hani haklarla nasıl karşılaşıyorlar ve orada çocuklar nasıl karar veriyorlar? Yani hak temelli karar verebiliyorlar falan. Oyunun mekanizmasının geliştirilmesinde falan. Hem bizim için çok keyifli öğreticiydi hem de gerçekten de aslında çok yenilikçi bir şey yaratmış olduk orada.
Çok öğretici.
Hani hala çok böyle canlı bir şekilde yaşayan, hep talep edilen bir oyun yaratmış olduk aslında. O belki hani ilk önemli dönüm noktası o olabilir. Onu yarattıktan sonra da hakikaten çocukların aslında deneyimlediği hem kendi gündelik yaşamlarında hem de daha böyle hak temelli karar vermelerini kolaylaştıracak başka birçok araç yarattık.
Yani belki dönüm noktası deyince dönüm noktası değil nedir diye benim kafamda hep böyle gidip geliyor şimdi. Dönüm noktası belki de öyle bir şeydir. Hani bir şey orada dönüveriyor, sonra arkasından pırt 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 çorap söküğü gibi. <laughs> Belki öyle bir şey olabilir. Dolayısıyla o Söz Küçüğün öyle bir şey.
Hemen mesela Söz Küçüğün arkasında, hani Söz Küçüğün ilk basıldığında hani hakikaten çok fazla talep gördü ama hani ikinci defa ne zaman basabileceğiz yanıtını bilmiyor olmak bile aslında bir hani hayal kırıklığı değil ama yapamayacağız sorusu, yapabilecek miyiz? Hani talep var çünkü o talebe yeterince cevap verebilecek miyiz sorusu bile küçük küçük hayal kırıklıkları aslında. E, çünkü hani öyle zamanlarda oluyordu. İyi bir şey üretmişiz, insanlar bunu talep ediyor, okullar talep ediyor ya da işte çocuklarla çalışan merkezler. E, ama o dönemde o materyali tekrar çoğaltabilecek kadar elimizde para yok. E, dolayısıyla işte insanların isimlerini alıp e, yanlış hatırlamıyorsam hani altı ay falan insanları beklettiğimizde oluyordu. Çünkü e, hızlı hızlı bir şekilde yanıt veremiyorduk.
Ya benim aslında hayal kırıklığım gibi şu an söylemiyorum ama o zaman için hissettiğimi farkındayım. Bu çocuklar doğrudan çalışacak bir merkezin olmamasının kararı benim için hani şeydi. Çünkü biraz böyle şey bir durum vardı. Hani üniversite masa başında çalışma ve çocuklarla ne kadar temas edebileceğiz noktası. Çünkü hani çocuklarla e, birlikte vakit geçirmenin çok besleyici olduğunu düşünüyordum ve gerçekten de onun benim tüm öğrenmemin de oralardan olduğunu düşünüyordum. Orada biraz ilk aşamada bir şey hissi yaratmıştı yani böyle hani çok mu uzak kalacağız diye ama sonra biz bence hani hem kutu oyunları hem ürettiğimiz materyaller hem projeler hem alanda kurduğumuz işbirlikleriyle hani aslında çocuklarla teması kesen bir birim hiç olmadık. Yani o bence çok kıymetli. Çünkü sonuçta üniversitedeyiz. Hani bunu hep tartışıyorduk da böyle biz üniversitede akademik bir birim miyiz yoksa <laughs> bir sivil toplum kuruluşu gibi mi çalışıyoruz diye. Yani oradaki o dengenin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani sahada çocuklarla temas etmenin e, bize kazancı var. Bence buradaki en önemli şey belki hani Söz Küçüğün, bizim çoğu projemizin ismi Söz Küçüğün olduğu için hani benim için radyo programı meselesi de çok önemli.
Doğru. O da çok...
Çünkü bence çocuk hakları eğitiminin ardından gelen bir şey de çocukların seslerini duyurma meselesi. Yani çocuk katılımı da sonradan bizim böyle hemen hemen her çalışmanın içerisinde yedirdiğimiz bir şey oldu. Ve burada burada en çok öğrenmemiz radyo programıyla birlikte. Yani o çünkü şey her hafta çocuklarla birlikte bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Veya çocukların gündemlerini takip ediyorsunuz. Onlar size gündem getiriyor. Mevcut gündemi takip ediyorsunuz. Hani şu an baktığımda yani şu an radyo programı iki bin on beşte mi en son yayınlamıştık programı. Ondan beri mesela hani böyle bir deneyim yok ve aslında ne kadar takibin azaldığını hissediyorum. O hem çok fazla teması artırıyordu hem çocukların gündemini takip ettiriyordu. Çocuklarla yan yana durmamızı <laughs> sağlayan bir şeydi. Onun kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani onun bence bitmesi ve tamamlanma süreci de belki bir dönüm noktasıdır bizim için diye düşünüyorum ben. Ee, ve birazcık aslında alandan kopmayı da sağlayan, yani başka şeyler de oldu ama bence o da biraz etki etti. Çünkü biz her hafta bir şeyleri takip etmek durumunda oluyorduk ya da çocuklar getiriyordu ve biz onunla ilgili bir temas kurmak durumundaydık. O O eksildi bence mesela. Böyle bir şey var bende.
Daha içine kapanık bir hale geldi o anlamda mı diyorsun?
Ya evet, yani şey, e, çünkü hani işler her zaman çok yoğun işte, o yüzden e, aslında bu bir işe dönüşmediğinde e, aklınıza şey gelmeyebiliyor. Evet, bu aralar ne yayın çıkmıştı, kim ne yapmıştı, bunu çağıralım biz bir sohbet edelim olmuyor ama bu bir proje şimdiki gibi de yani bunu seninle hiçbir zaman sohbet edememiştik ama şimdi bir çalışma içerisindeyken bunu yapıyoruz. Radyo biraz buna vesile oluyordu yani bir sürü alanda çalışan kişiyi ne yaptığını duymamıza sağlıyordu çocuklarla temas dışında. O, o biraz eksildi çünkü iş olmayınca takip de olmadı yani ve bir arada çalışmak da olmadı.
Bu arada tabii aslında şey olarak Söz Küçüğün radyo programı kronolojik olarak Söz Küçüğün kutu oyunundan
Ha evet.
Erken.
daha önce.
Doğru.
Ee,
Çünkü onu yani kaynak olmadan başlamıştık yapmaya.
Mayıs iki bin sekizde Söz Küçüğün radyo programı başlıyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Ağustos ya da Eylül iki bin on sekizde Söz Küçüğün projesi, e, başlıyor.
Doğru hatırlıyorsundur Melda.
Dolayısıyla aslında ilk Söz Küçüğün radyo programı.
Radyo.
Hı hı.